Herkese yeniden selamlar. Bugün dürümlerde, kahvaltılarda, akşam yemeklerinde, istediğiniz her yerde kullanabileceğiniz yumuşacık pamuk gibi bir lavaş ekmeği tarifim var. Hemen yapımına başlayalım. altı su bardağı elenmiş un, bir buçuk tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı toz şeker koyarak şöyle bir karıştıralım. Ortasında bir çukur açalım. İçerisine iki yemek kaşığı sıvı yağ dökelim ve iki su bardağı ılık su, sıcağa yakın ılık su ekleyerek hamuru yoğurmaya başlayalım. Şöyle çeyrek su bardağı daha su ekliyorum. Suyu kontrollü eklemek için başlangıçta iki su bardağı su ekledim. Şimdi çeyrek su bardağı daha su ekliyorum. Toplamda iki artı çeyrek su bardağı sıcağa yakın ılık su kullanmış oldum. Hamurumuz orta sertlikte, ele yapışmayan pürüzsüz bir hamur olacak. Şimdi hamurumuz hazır. Temiz bir poşetle kapatalım. Onun üstüne de yine temiz bir bez kapatarak yaklaşık yirmi yirmi beş dakika kadar dinlendirelim. Hamurumuz yirmi beş dakika kadar dinlendi. Şimdi üzerini açalım ve tezgaha un serperek tezgahta biraz yoğuralım. Fazla unu kenara alarak hamur iyice özleşene kadar yoğurmaya devam edelim. Hamura uzun bir şekil verelim ve toplam on altı eşit bezeye bölelim. Her bir parçayı videodaki gibi yuvarlak bezeler haline getirelim ve un serptiğimiz tepsinin içerisine yerleştirelim. Bezelerin üzerini mutlaka temiz bir poşetle örtelim. Sadece bezle örterseniz beklerken hafif bir kabuklanma yapabilir. Mutlaka temiz bir poşet kullanın. Onun da üzerinden yine başka bir bez örtebilirsiniz. Mayasız hamurları ne kadar dinlendirirseniz o kadar kolay açarsınız. Şimdi bütün bezelerimiz hazır. Bezelerin üzerine bir bez daha kapatalım. Yaklaşık yirmi dakika kadar da bu şekilde bekletelim. yirmi dakika geçti. Şimdi ilk hazırlamış olduğumuz bezeden açmaya başlayalım. Tezgahı unlayalım ve bezenin altını üstünü unlayarak merdane yardımıyla açalım.
İstediğimiz kalınlığa gelinceye kadar açmaya devam edelim. Tavanın büyüklüğünü de göz ardı etmeyin. Çok büyük olursa iyi olmaz. Tavanın büyüklüğüne göre lavaşlarımızı açalım. Lavaşımızı açtık. Şimdi üzerindeki fazla unu sirkeleyelim. Tezgahı da undan temizleyerek lavaşı tekrar merdane ile düzeltelim. Tavayı yüksek ateşte iyice ısıtalım. Tava iyice ısınınca artık ocağı orta ateşe alalım ve lavaşlarımızı pişirmeye başlayalım. Eğer yeriniz varsa bütün lavaşları açtıktan sonra pişirmeye başlayabilirsiniz. Lavaşların üstünü kapalı bir şekilde bekletmelisiniz kurumamaları için. İsterseniz de bir yandan açın, bir yandan da pişirin. İlk öncelikle iki tane lavaşı açtıktan sonra pişirmeye başlayabilirsiniz. O zaman lavaşın pişme hızına siz de açarak yetişebilirsiniz. Bir yandan pişirir, bir yandan da açarsınız. Hem daha çabuk biter. İkinci lavaşımı da açtım. Şimdi artık pişirmeye başlayabilirim. Bunun da üzerindeki unu sirkeliyorum. Tezgahtaki unu da temizliyorum. Ve lavaşımı tekrar merdane ile düzeltiyorum. Tavanın büyüklüğüne gelene kadar lavaşımı açıyorum. Bakın çok güzel incecik bir lavaş oldu. Şimdi iyice ısınmış tavanın altını orta ateşe alarak lavaşımı içine koyuyorum. Lavaşı sık sık çeviriyorum. Şişen yerlerinden tahta kaşıkla bastırabilirsiniz. O zaman içerisi daha da iyi pişecektir. Sürekli çeviriyorum. Lavaş pişerken bir yandan da açmaya devam ediyorum. Lavaş iyice pişti. Şimdi artık alıyorum. Gayet güzel oldu. Ve ikinci lavaşımı pişirmeye başlıyorum. Pişen lavaşın üzerine hafif elimle biraz su serpiyorum. Ve üzerini temiz bir bezle örtüyorum. İkinci lavaşı pişirmeye devam ediyorum. Sürekli alt üst ederek onu da pişiriyorum.
Buraya kadar izlediyseniz ve videoyu yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi, küçük bir emoji de olsa yorum yapmayı unutmayın. Bana destek olmuş olursunuz. Ayrıca kanalıma hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bildirim zilini açarak da paylaştığım videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Tavada bu şekilde yanmış un kalıntıları olacak. Onu da bir peçeteyle temizleyerek üçüncü lavaşımı pişirmeye devam ediyorum. Her pişen lavaşın üzerine elimle hafif su serpiştirerek üzerini kapatıyorum. Bu şekilde bütün lavaşlarım pişene kadar aynı işlemi tekrar ediyorum. Çok fazla su serpmeyin, hamurlaşabilir. Kararında olsun. Şöyle son bir tane daha lavaş pişirerek hemen pişmiş lavaşlarımı göstereceğim. Pişme aşamalarını çok hızlı geçtim. Toplam on altı adet lavaş oldu. Hepsi pişti. Şöyle bir tanesini elime alıp iyice sıkıştırıp tekrar açıyorum. Gördüğünüz gibi ne bir yırtılma ne de bir bozulma oluyor. Çok güzel. İstediğiniz dürümlerde kullanabilirsiniz. Çiğ köftede, kahvaltıda, yemeklerde ekmek yerine tüketebilirsiniz. Yumuşacık, çok nefis, tamamen evde katkısız doğal bir lavaş oluyor. Bakın hepsi de ipek gibi, gayet güzel. Fazla fazla yaparak derin dondurucuya da atabilirsiniz. Buzdolabında iki üç gün muhafaza edebilirsiniz. Bol bol yapın, derin dondurucuya atın. Lazım olduğunda ya da gecenin geç saatinde evde ekmek yoksa hemen çıkarıp tavada ısıtabilirsiniz. Yeni yapmış gibi tazecik tüketebilirsiniz. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Top tariflerde kalın.